Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lucy Block tcoon oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Harika bir oyunmuş. Hadi bakalım. Bu arada benim ne oynayacağımı yorumlara yazarsanız ben onları da oynarım. Evet, bakalım. Çok yavaş koşuyor ya. Harika. Neden böyle üstten başlatıyor ya? Evet arkadaşlar. Adam ne yapıyor? Nasıl bir şeydir o ya? Ne yapıyor bu bana? Artistlik falan mı yapıyorsun kardeş? Hey. O, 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 o. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok yavaş gidiyor ya. Şey değil mi biz e, şey yapamıyoruz mu? Allah. Ne oldu be bana? Yürüyemiyorum ya. Yürümeyi mi unuttunuz? Hayır. Yürümeyi unutmadınız mı? Hayır. <laughs> Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, hemen şunu alalım. Bu bana artistlik yapıyor ya. Arkadaşlar. Yani... <laughs> Hmm. Ne alıyoruz mu? Evet, alalım. Evet. Arkadaşlar bugün hiç Robux harcamadan yapmaya çalışacağım. Veya Robux harcayayım mı bugün? Arkadaşlar bugün Robux harcayayım mı harcamayayım mı? Veya yarın. Yani Robux harcayayım mı harcamayayım mı? Yoruma hemen yazın ya. Yoruma yazılmasına izin vereceğim. Tabii izin verebilirsem. Ben izin vermeyi bilmiyorum yorumların yazılmasına. Neyse. Bunu da ver. Aldın mı? Aldın mı ben bunu? Aldım mı? Ha, almamışım. İkide bir para sesi geldiği için. Arkadaşlar ilk olarak ben dropper'lara koyuyorum.
bir K param var. Allah, para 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 para. Bir sürü para var. Arkadaşlar hızlı koşma şeysi gelseydi bari ya. Tüm paraları ben alacağım. Arkadaşlar şu parayı da alak. Git, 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 git. Hayır, o benim. O benim kanki. O benim. O benim, alamazsın. Heh. Tüm paraları ben aldım. Tamam. Bayağı bir paramız oldu. Ee, şimdi paraları harcama kısmında. Paraları harcarım. Ben de harcayayım. Ben de harcayayım. Ben de harcayayım. Tabii ki harcayacağım ya. Harcamayıp da ne yapacağım? Şöyle iki K paramızı alalım ve hemen yoya koyalım. Hala mı yetmiyor? Ha, beş nokta yedi K. Bir tane yapayım hemen olacak. Ay şimdi olacak. Kesinlikle. Allah. Tamam, bir tane yapayım olacak. Bu söz. Bu söz. Ya bu o, bir dakika şimdi değil. Ben gitsem mi acaba? Gidin mi? Heh, gidin mi? Bakın oldu mu? Zaten oldu. Hihi, şaka yapmıştım. Almadım ki. Bakın. iki nokta üç K. Bir dakika. Olmuyor. Power dolap. Dropper diyor. İlk olarak bir şunları yapak. Zaten böyle daha kolay. Ben bu tür oyunlarda e, hiç mesela iki K şey falan. Aa, bir tek ben para arıyorum bu oyunlarda, Robux'la. Tabii daha çok Robux katmamı istiyorsanız bunun gibi oyunlara like atmayı ve abone olmayı asla unutmayın. Tamam hadi like atmasanız olur ama abone olun. Abone olmazsanız bozuşuruz bak. Adamların evine girebilir miyim acaba? Beni alır mılar? Abi abi beni evine alsana abi. Ne yapıyorum ben ya? Zıplama şeysi falan olsaydı. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunu çoğu kişi kullanıyor ve bunu ben de kullanıyorum. Bakın. Bak. <laughs> Bak şimdi nasıl da adamın kapısını açacağım, inşallah açılır. Açıl. Ya açıl. Ne olur ya. <laughs> Eski oyunlarda hep öyle yapılıyordu. Allah. Ha, adam açtı.
Ama ben alamıyorum. Kanki, kanki ama ben alamıyorum ya. Neyse. Şunu bir açayım. Ne çıkıyor? Silah. Oo, silah güzel miymiş kanki? Sana sıkmayacağım. altıya altı. Oy, çok güzel ses çıkartıyor ha. Hepinizi öldürürüm. Bittiğinde bir de oluyor mu? Aa, oluyor. Kanki çok teşekkür ederim ya. Beni ağırladığın için. Ay. Kim öldürdü seni kanki? Çünkü ben bunu almadım ya. Sen prosunu aldın galiba. Stone block. Ha, o normal, bu birazcık daha pro galiba. Hadi onu sen al, bunu da ben alacağım. Hihihi. Aa, ben de istiyorum ondan. Ondan adamların evine girebiliriz kanki. Kanki ya. Onunla kanka olduk biz galiba. Ee, benim evin içine girebilir galiba. Ona izin vereceğim çünkü. Aldım mı ben? Almışım. Evet, açıyorum. Oo, en sevdiğim bir dakika. Arkadaşlar daha yeni adam beni evden attı. Yani öldürdü. <laughs> Bakalım para ne kadar çok birikmiş. Neyse, beni evinde ağırladı. Teşekkür ederim. <laughs> Buradan selamlarını gönderiyorum. Ama yani bir öldürmeyeydin sonunda. Baya güzel arkadaş olabilirdik. Sana Robux atacaktım. Atardım yani. Pek de fazla bir şey olmamış, birikmemiş. Evet, şimdi hızlı birikmeye başladı. Yani gideceğim birilerine e, diyeceğim ki abi abi ne olur, abi ne olur beni evine al diyeceğim. Bakalım ne olacak. Demeyeceğim de yani böyle kapısından bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ha, var ya, var ya çok güzel ama. Hayır, buna Robux vermeyeceğim ya. Diyor ki iki kere. Yok, diğer oyunda bu çok ucuzdu. dört yüzdü. Neyse. Keşke bunu alabilsek ya. Az mı acaba? İlk başladığımızda parayı ne kadar veriyormuş? Bir dakika. Hmm, çok da fazla değilmiş. Alsana onu. <laughs> Alsana onu. He. Bu şeymiş. Abi beni evine verir misin? <laughs> Arkadaşlar. Aa, bana evini verir misin? Bana evini ver. Bana evini ver. Bana evini ver. Ben çok istiyorum senin evini. Senin evin çok güzelmiş. Ama ben de senin evin.
Açar mısın kapıyı? Ya bu oyunda herkes mi beni sever? <laughs> Yemin ederim girdim. Normal blok. Gel en problemden alak. Belki sana harika olur. Ama onu öldürmem, onunla ne olur iyi bir arkadaş olayım, iyi geçineyim.
Oyun.
Evet, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bayağı güzel. Arkadaşlar yanıma kardeşim de geldi.
Evet.
Alperen ama sen konuşma, bence sadece bizi izle. Oo, harika şeyler çıktı. Uçabiliyoruz mu? Ne olur uçalım.
Us, usalım, usalım. Abi.
Uçamıyoruz ya.
Hiç sevdi oyunu de.
Bakalım.
Uçtu var ya.
Aa, uçabiliyoruz.
Nasıl?
Bir dakika. E, uçamıyoruz arkadaşlar ya.
Tütü tütü yuvama çatı var.
Ha, bir dakika, böyleymiş. Çatıyı yaptığı için uçamıyoruz arkadaşlar. Tamam, güzel.
O zaman yere inerim.
Güzel.
Bütün evimi soyarım.
Bomba aldık abi.
Sen şimdi.
En sevdiğim şey bomba. Bir de şu. Bir dakika, bu ok mu?
Tabii o.
Bir dakika.
O kötüyse ama
Ok istemiyorum ya. Hani böyle oraya gitme olsun ne olur. Bir dakika, ne oldu? Bug'a mı girdi? Bug mı oldu? Bug'a mı girdi?
kapıma bu da istersen
Ne olur o olsun ya. Ona da bayağı benziyor. Ne olur o olsun. Bakayım. Ha, bu zıplama şeysiymiş. Bakıyorum. Ha, aynen zıplama şeysi.
çisleri, çisleri koyamanı kekeliyor.
Tamam, ben gidiyorum kanki. Bizi ağırladığın için çok teşekkürler.
Kan. Bize bir şey yapmıyor. Pis sen
Oo, bak bak bak. Senin kapın mı kapalı? Allah.
sen
Değilmiş. <laughs>
uç hemen, uç hemen.
Allah Allah. Bir dakika bir dakika, sıkıştım, ne olur.
Bir şey diyeyim, uçtan artı uç burada evimi soyabilirim.
Ne olur. Heh.
Ama e, e burada evime uçarım.
Oy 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 oy.
Ama ben kalkamazsam çok koyarım.
Aa, tamam tamam. Hayır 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 hayır.
Çok yani.
Ya ama ben adamdan bunların hepsini zor aldım ya. Ondan noob evim olduğum için mi? Böyle ya. Evet arkadaşlar.
Ya evim oldu.
Allah Allah. Oo, var ya, onu almak asla istemiyorum. Arkadaşlar artık kendimiz ev yapalım. Adamların her şeyini çalmayalım. O çalmak oluyor ya. Ödünç almak falan değil ama yani zaten onlarda da oluyor yani. Ödünç almak gibi bir şey aslında. Değil mi Alperen?
Hayır şimdi Çünkü uyuyorsun.
Hayır, odun çok güzel. Oyun harika bence. Bence.
Ama bir şey diyeyim ya. Uyuyorsun ya. Sonra en başta başlıyor. Bu, bu
E, öyle olması lazım. Tüm oyunlar öyle.
bir oyun bu evde.
Bazı oyunlar öyle değil Alperen.
Evet, baş oyun bu evde. Bu şey bak bu oyun hissettim bir de.
Biri benim kapıma dayanırsa ben de onu içeri alacağım. Demek ki bu oyun böyle bir şey ya. Aha aha aha. Şimdi gelin. Gelin ben size şimdi gösteririm.
Baba bu oyun hissettim.
Hayır, bence oyun çok güzel Alperen.
Şişlerim.
Ben çok beğendim.
Ama ama bu
Wow, box şeysi.
ne?
Ta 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 ta. O güzelmiş.
Ay ay. Pasta bir
Bu ne? Ah.
ama hissettim.
<laughs> Gerçekten bunu hiç beğenmedim. Hayır.
İsmail bak. Bu ev bir bu ev
Kendimizi öldürmek için yapılmış.
burada hiç ayağını bir de.
Evet, hadi alayım. Aynen.
Bu da ayı hatalarını hatalarını vardı.
Bunlar kandırıkçı değil mi? on on parayı ben ne yapayım?
Bir de atalarını oldu ne?
on tane parayı ben ne yapayım?
He?
Alpen birazcık susar mısın aşkım?
Bu da kese ayağını ayağım hurdu bir de.
Spin. Evet arkadaşlar, Allah ne oldu?
Evime üç
Evet arkadaşlar, üst katı yapacağız.
üst katta kapıma usta bizleri vardı.
Ben bir şunları alayım. Evet, bu pro blok.
Kapıma üst, üst katta usta bizleri vardı.
Alpen hayır, bu öylesine direkt geliyor. Evet. Hadi hızlı koşma e, şeysi gelsin. <gasps> Tam da üstüne bastım galiba. Hızlı mı koşuluyor?
Kapı
<gasps> Yemin ederim dediğim oldu ya. Oley.
sana vay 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 vay.
Aynen, bende bal var.
Visa gibi kısa sana sesle diyor.
Aynen, kimse bana aslında silah atamaz.
Ya bu bu sesli gel ya. Kim attı bunu? Bu sesi kap kapıda bir, bir kişi böyle yutu taştı bir yerde vardı.
Alpen susar mısın? Bakın arkadaşlar, bakın bunu kazanacağım. Gel. Allah, bir dakika. Allah. Gitmiyor ki.
O bir kişi bir şey vardı.
Ama ben zıplama şeysini de istiyorum ya. Her şeyden istiyorum.
Ve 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 no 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 bir şey dedim.
Her şeyden olsun.
Ve de no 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 bir de.
Arkadaşlar şunlardan bir daha alacağım. Ne olur zıplama şeysi gelsin ya.
Ve bir şey Bir şey geldi, uyar çiçeği bir de.
Hayır Alperen, çıkmayacağız ya.
Karnımı yiyorum ben.
Neden kandırıyorsun oyunu?
Baba bir şey gel dedi.
Oo, hayat sevdiklerimden biri. Ya ben bunu sevmiyorum ama ya.
Ok geldi.
Bak şimdi patlıyor. Ama patlayınca hiç kimsenin canı gitmiyor.
Bu bütün şey oldu. Bir de. O kadar da bir de domu mumu vardı. Aa, kıyordu.
Bak canımız acımıyor. Arkadaşlar şu anda çok fazla e, kötü bir şey merak ettim. İnşallah zannettiğim olmaz. Aa, olmuyormuş <laughs> zaten. Ama para gidiyor mu? Bir dakika. Yok, gitmiyor. <laughs> Zannettiğim olmuyormuş zaten.
Ya bu sesi kim patlıyor?
Galiba biri e, evini tamamen bitirmiş. E, en sonunda da o çıkmış olabilir.
O zaman bir şey evimi bitirelim, burada açalım. Bu evi taşı düşüyor. Hop. Bu evi taşı düşüyor. Ya bu da aç. Olmuş bunu vardı kıyadı kıyadı.
Her yer zelzel oldu resmen ya.
Burada vardı kıyadı kıyadı bir de.
Ya kralların kralı değil Alpiş.
Boyaları boyadı da.
Evet, proların prosu. Hackerların hacker'ı değil ama.
Evet.
Hackerların hacker'ı çok fena kötü aslında. Çünkü bilgisayarlarımıza hep kötü kötü şeyler yapıyorlar.
Sadece evet, yandan da puşuyor.
Evet, bozuyor.
Yandan yedi atıyor.
Yere mi atıyor? <laughs> Öyle bir şey yapmıyor Alperen.
Yan ke ke
Alperen o onlar e, bilgisayarlara şey yapıyorlar. Böyle bilgisayarların içine bir tane virüs yapıyorlar. Virüs de bilgisayarın bir daha açılmamasını sağlıyor. Yani evlerimize gelmiyor.
ya bunu bana abi boyaları boyadı ya. Bunu bir boyaları boyadı.
Noob'ların noob'u bence. God'ların god'u olabilir mi? God muydu? God mu diye okunuyordu, öyle bir şey.
Ne bu?
Arkadaşlar bunları da bir türlü alamadım. Arkadaşlar on sekiz dakikadır sizinle birlikteyim.
Ya
Robux alacağım arkadaşlar. Siz birazcık bekleyin. Ben Robux alıp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
baya bir sobası ayardı.
Ee, arkadaşlar ilk olarak ben bir Robux'u aldım. Robux'u aldım. Sonra dedim ki buradan da alayım dedim. Buradan da aldım. Ve bir bakın yüz oldu. Hem Robux aldım hem de buradan aldım. Bayağı bir güzel oldu aslında.
Şimdi Çıkardım yuva va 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 va. Da aralarda ayarmış diyor biz de.
Ama hala hiçbir şeye yetmeyecek. Kesin.
Yesus eminmiş.
Evet, yüzde yüz eminiz. Buna yetmeyecek galiba. Yetiyor mu? Hayır, yetmedi. Tabii ki hiçbir şeye yetmeyecek. Ee, Robux alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü ben Robux'suz yapamıyorum ya. Canım Robux'larım değil mi Alperen?
Evet. Tüyo, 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 tüyo.
Ben gene bir oyundan çıkıp bir Robux alacağım. Bir dakika. Arkadaşlar Robux aldım. Ama ne kadar çok aldığıma bir bakar mısınız ya? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi aslında devam edeceğiz. Hmm. Arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı Robux aldım arkadaşlar ya. Bu çocuk da ikide bir benim evime geliyor. Hemen bitiyor ama ya şey. Para. Bak şimdiye kadar ne kadar çok az kaldı. O kadar.
Bebe.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yani hızlı bitiyor para arkadaşlar. Robux harcamayacağım artık yani e, diğer videomda belki e, isterseniz deyin ki yoruma Robux harca, isterseniz deyin ki harcama. E, dediğinizi yapacağım ya. Evet. Çok fazla fesat şeyler geleceğini biliyorum ama e, inşallah. İnşallah düşündüğüm şey olmaz. İnşallah harcama demez hiç kimse. Ay, ne olur ne olur hiç kimse harcama demesin. Çok hızlı yapıyorum. Arkadaşlar artık Robux harcamayacağım. Çünkü neredeyse tüm paramı e, buna verdim. Kanki gelecek. Galiba takipçim olabilir. Bir dakika. Tamam gel.
Takipçim olabilir galiba. Ee, biraz önce de bir tane takipçim geldi. Join açıktı. Galiba onun yüzünden. Join açık olduğu yüzünden hep takipçim geliyor. Daha çok takipçi istiyorum. Zaten beş tane takipçim var en fazla. Ama onlar da sıkı takipçilermiş yani. E, bu kadar çok az abonemin olması karşılığında böyle bir şey. Yani ben olsam yapamazdım ya. Biraz önce de bir tane takipçim geldi. Belki o takipçim değildir ama yani e, bir tanesi takipçim olabilir ama. Çünkü dedi ki Aa, abla sen misin dedi. Neyse. Bu hiçbir şey demiyorum. Hatta İngiliz bile olabilir bazısı. Biri kapımdan geçmeye çalışırsa geçiyorum. Çünkü ilk olarak adamların işte bazı şeylerini çalıyorduk. Parayı alalım. Arkadaşlar artık Robux harcamayacağım bu oyuna. Çünkü bu oyuna bayağı bir Robux harcadım. Bakın arkadaşlar burada motor var. Motorlu bir şey. Arkadaşlar kıyafetimi hemen değiştireceğim. Yani Roblox'taki. Bu video bitsin. Çünkü bu kadar çok bu oyuna e, Robux harcadım. O yüzden şimdi bu oyundan çıkarsam harbi birazcık <laughs> kötü olur. Çok arkadaşlar ben size göstermek için Robux harcıyorum. Hep sizin için yani. Sizin için Robux harcıyorum. Yoksa ben normal oynasam hiç Robux harcamıyorum. Ama bir Robux karşılığı bir abone olun ki ben, çünkü Robux'un parasını nereden çıkartacağım arkadaşlar yani. Abone olanlara, abone olan beş kişiye bir kod vereceğim yani kaç T L'lik kod olduğunu e, sonra bakacağım ama bin aboneden sonra arkadaşlar ya. Çünkü şu anda düşündüm, bir baktım yani ben öyle yaparsam herkes direkt şu yapar. Ama bin aboneden sonra gerçekten yapacağım böyle bir iyiliği size. Zaten yapmamı isteyen bayağı bir kişi vardır. Para kalmadı. Hemen şuradan para alalım. Adam bana mı gelmeye çalışıyor? Yok. Gelmiyor. Aha adam. Gel. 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 Hadi gelme, tamam. Arkadaşlar bugün bayağı bir yapacağım. Çünkü artık e, telefonuma S D kart yerleştirdim. S D kart sayesinde artık istediğim kadar videolar çekebileceğim. on beş mi? Tamam. Güzel.
Arkadaşlar buraya kasacağım kadar bu e, şey verdiğim için e, Robux aldığım için ikide bir çıkmam gerekiyor. Yani fazla Robux kötü olur ya. Ben fazla Robux istemiyorum ya. Aa, şunları da hemen bir alalım. Baya güzel blok. S D kartı da o kadar çok güvenmemek gerekiyor. Çünkü on altı gigabayt. Ama gene de bayağı bir korur herhalde ya. Yani bir tane video ne kadar çok edebilir ki? Ha, güzel şeyler çıktı. Bu güzel mi? Bir dakika. Ha, pek fazla güzel değilmiş. Beğenmedim. Neyse. Bu ne? Oy. <laughs> Bir dakika şuraya bir atayım ben. Neyse. Galiba bu birazcık bozuk. Ben bir gideyim. Gene parayı alak. Arkadaşlar pek fazla bir Robux vermek de istemiyorum bu oyuna. Çünkü bayağı bir Robux verdim. Ama e, arkadaşlar şuradan e, Open Store bölümüne girdiğinizde e, paralar bayağı ucuz aslında. Mesela yirmi beş bin kasa altmış Robux. Hatta bu kasa on üç Robux. on üç Robux çok az bir Robux. Ee, ben ondan alsam yani bir şey etmez yani. Neyse. Yeni başlayanlar on beş yüz Robux alarak bayağı bir güzel kâr edebilir. Döner sandalyeye kaydı ya. Dakika. Evet. Arkadaşlar ben bu merdivenden gitmeyi çözemedim ya. Hatta ben bilgisayardan parkurlara asla geçemiyorum ama normal telefonlardan çok kolay bir şekilde geçiliyor. Tabii bu oyunu ilk olarak bilgisayarda tanısaydım bunu telefonda yapamazdım. Bak şu oluyor. Oo, bu güzele benziyor. Ha. Abi açıyorum. Açıyorum ve açtım. Ne oldu? Ne çıktı? Güzel mi bu? Galiba. Oo, güzel. Harbi beğendim ben bunu. Çünkü bakın ben bir ilk olarak size bir göstereyim şöyle. Görüyor musunuz şu güzelliği? O parlayan şey ne? Wow. Baya güzel. Robux'lara değdi mi? Değmedi aslında ya.
Arkadaşlar Robux harcayayım mı harcamayayım mı bunu size baya baya söyleyeceğim. Yorumlara yazın. Aa, Türk var. Selam. Hey. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar son yerleri de yapıyorum. Evet. Şimdi bunları alacağım. Oo, renkli. Çok iyi galiba. Arkadaşlar bir de birazcık savaşacağız. Ya ne olur. Oo! Arkadaşlar. Şu anda şoktayım. Resmen şoktayım. Arkadaşlar ya en sevdiğim çıktı. Hop hemen gideyim. Hop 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 bakın. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar dışarı çıkarabildim. Şu anda manzarayı izliyoruz ya. Gideyim bir kere. Arkadaşlar bir dakika. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay.